Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, Clash Royale CR kanalına hoş geldiniz. Öncelikle sizlerden özür diliyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. TEOG sınavları falan vardı. Ders çalışıyordum işte falan filan derken video çekmemeye karar vermiştim. Sonra sınıftan birkaç tane arkadaşım dedi çek çek filan dedi. Özellikle Yiğit Kazan arkadaşım, ona buradan selamlar yolluyorum. İşte kanka çek, güzel, hoşuma gidiyor falan filan. Birkaç sözler söyledi. Ben de tekrardan çekmeye karar verdim arkadaşlar. Oyunu bırakmıştım. Uzun zamandır oynamıyorum. TEOG'dan bir hafta önceden beri bırakmıştım. Oynamıyordum. Sonra baktım okulda herkes oynamaya başladı. Ben de canım sıkıldı. Bir gireyim bakayım dedim. Dün bir savaş yaptım. Sonra tekrar <laughs> bağımlısı oldum. Öyle arkadaşlar işte mesela. Şimdi oyuna tekrar başladım. Ordu bu. Uzun zamandır altın falan olmadığı için bir sürü şeyi geliştiremedim. Hepsi öylece kaldı. Ama şimdi gene geliyorum. Bakalım nasıl olacak. Ha, orduyu göstereyim arkadaşlar. Gizli Tesla, yaban domuz binicisi, öfke büyüsü, barbarlar, minyon sürüsü, dondurma büyüsü, ok ve bomba kulesi. Bunlarla savaş yapacağım arkadaşlar. İlk önce 4. arenadan 5. arenaya çıkmaya çalışacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Pekka'nın oyunu bir 4. arena. Ah, hadi bismillah. Barbar saldı ya. Tamam, o kule yaban domuz binicisi en az 2 kere vursa yeter. Kardeş 2 kere vur la. Tamam, 2 kere vurdu, sıkıntı yok. <laughs> Oo, adam bu tarafa doğru geliyor. Aha, barbar attık. Oo, tamam tamam. En iyi yerde kullandık arkadaşlar barbarı. Şimdi dondurma atacağım da oyun dondu ya. Hop, tam yerine. 1400 ve 1100'e kadar indirseniz yeterdi. Oo, 500, 300'e kadar indir yeter. Tamam. Gizli Tesla'yı buraya koyayım, hemen buna yönelsin. Nici. Arkadaşlar önceki videoda demiştim zaten. 500 abone olduğu an taş çekilişi yapacağım, 270 TL'lik. Bilginize. Birazdan zaten minyon sürüsünü atacak. Direkt ok fırlatacağım üstüne.
O da tek başına alamaz ki orayı ya. Aha büyücü attı. Şansa bak ya. Bari 2-3 kere vur yeter ya. Tamam, sıkıntı yok, alırız. Tamam tamam, sıkıntı yok ya. El bizde arkadaşlar. Barbar reisi de attık mı? Arkadaşlar oyunu bilgisayardan oynuyorum. Acayip kötü oynanıyor ya. Ana minyon sürüsü atmış lan. Hadi la yürü. Vay kardeşim, var mı böyle bir şans ya? Şimdi dondurma atacağız da. Şey gelsin. Binici gelse iyi olacak ya. Ani ölüm. Tamam, el bende. Sanki minyon bana bir şey yapabilecek ya ejder. Tamam. Büyücü de şeye yönelecek. Aha adam da aynısını attı ya. Hadi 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 hadi, çabuk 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 çabuk. Tamam tamam, el bizde. Hadi bir de dondurma. Of tamam. Oo, Valkyrie de attı. Görmedim onu. Of, ilk maçımızı... Aa, adam 8'e vermiş lan. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Altın sandık geldi. Arkadaşlar daha fazla video yemin ederim çekmeye acayip çok istiyorum da. Şu an kullandığım sadece Bandicam, onu kullanıyorum. O Gamer Bandicam'i de bulabilirsem onu şey yapacağım. Format olarak geçireceğim. Ve daha fazla uzun süreli videolar çekebileceğim arkadaşlar. Sizlerden özür diliyorum. Şimdilik videolarımız böyle, devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu arada şu falan var bende şimdilik. Asıl hesapta bunlar var. Bu var. Bir de şu. Buz büyücüsü. Bu arenaya zaten çıkmaya çok çalıştım da asla çıkamadım ya. Çok zor ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.